Peki futbol samimi mi Türkiye'de özellikle hani şu son haritaya baktığımızda?
Yok canım.
Nasıl buluyorsun?
<laughs> Yok, hiç alakası yok.
Öyle mi? Nerede şey?
Samimiyetle nasıl bir alakası olabilir ki futbolun yani?
İşte tam da ben onu soracağım. Nasıl bir alakası olabilir samimiyetle?
Olamaz. Yani şimdi oynanan oyun açısından oynayanlar oynuyor ve ondan sonra işte kalanlar konuşuyor. Oynadı bitti, 90 dakika oynanıyor.
Hı hı.
Onun hazırlıkları yapılıyor. Ondan sonra o maç bittikten sonra o oynayanlar, bizim o yücelttiğimiz futbolcular, işte takımlar, şunlar bunlar, onlar için bitmiş oluyor o sayfa. Biz onu bir hafta daha konuşuyoruz.
O mesele komik gelmiyor mu zaman zaman sana ya?
Uzun uzadı. Ya zaman zaman değil, bu zaten çok komik bir şey.
Yani hakikaten.
Esasında yani çok komik bir şey yapıyoruz ama bir tarafından eğlenceli de bir şey yapıyoruz.
Hı hı.
Yani hani komik deyip tamamen dışlarsak zaten bu işi yapmamamız lazım bizim.
Hı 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 hı.
Tamamen bitmiş bir şey için ve etkileyemeyeceğin bir şey için <laughs> uzun uzadıya saatlerce konuşuyorsun, anlatıyorsun.
Peki o zaman kim daha samimi? Mesela sahadaki 22 adam mı yoksa peşinden konuşan 2200 adam mı?
Tabii sahada oynayanlar kendi işlerini yapıyor. Daha samimiler bence.
Daha samimi geliyor.
Yani %100.
Peki o da güzelmiş. Bu spor programı sunan kadınlar.
Hı hı.
Çoğaldılar onlar.
Evet.
Hani kim ne kadar anlıyor ben anlamam. Ben çünkü hakikaten futboldan aramda bir mesafe olsun istiyorum. Uzun bir bu İngiltere'den 8 yediğimiz maçtan sonra böyle bir şey yaptım ben. Nasıl buluyorsun hani kendi hemcinslerini meslektaş olarak?
Şöyle, valla <clears throat> çok başarılı arkadaşlarımız var. Yani şimdi burada tabii isim isim vermem uygun olmaz.
Vermeyelim ama genel hani yüzdeye vurursak.
Genel olarak başarılı buluyorum.
Hı hı.
Şimdi onlar da tabii kendi içinde ayrılıyor. Nasıl mesela spor yazarlarının tarzı var.
Hı hı.
İşte kimileri spikerlik yapıyor zaten sadece. Hani önüne gelen haberleri okuyarak.
Hı hı.
Kimileri tamamen oyunu da anlayarak yorum da yapabiliyor ve program ona göre sunabiliyor. Kimilerine hazırlayıp veriyorlar. Kimileri kendi hazırlanıyor.
Bu fikir yani kimden çıktı bu fikir? Ya bir kadına bir spor haberi falan sunduralım.
Şöyle, bu ilk ta vaktiyle Gözde Tan diye bir, yanılmıyorsam bir model manken ne?
Gayet iyi bilirim. Hı hı, manken vardı evet.
Bir spor haberi sunduralım, hani şıkır şıkır bir hanım olsun ve sunulsun güzel güzel ekranda diye.
Bir renk gelsin şu erkek oyununa.
Galiba yanılmıyorsam, belki yanılıyor da olabilirim ama rahmetli Kenan Onuk bu fikri atmış galiba ilk.
Hı.
Yanılıyor da olabilirim, yanılıyorsam özür dilerim.
Hı hı.
Ve o zaman böyle bir şey denenmiş ama sonra tabii hiç olmamış. Hani biraz bilmek <laughs> lazım bu işleri.
Hı hı.
Sonra Lig TV ile birlikte başladı bu iş.
Biraz da anlatsalarmış keşke. Hı hı.
Yani Şansal Büyüka ve ekibi, işte Ercan Tanerler, Melih Şendiller, Gümüş Bıçaklar filan, Öztürk Pekinler. O dönemde işte artık ekranlarda Lig TV kurulurken yeni yüzler olsun, futboldan anlayan kadınlar da ekranda olsun diye onlar başlattı. Ben de zaten o ekipten mesela.
Peki ben şunu anlamak istiyorum. Mesela senin çocukluğun ne bileyim evcilik oynayarak ya da başka bir şey değil de hani futbol izleyerek falan mı geçti?
Yok, bir sene Dortmund oynadı. Sonra
<laughs>
<laughs> Pardon ya. Oho işte
Bayern Münih
Hamburg.
öğreniyoruz.
Tabii Bayern Münih altyapı.
altyapısına geçti. Daha sonra 3 sene Glasgow Rangers kaldı.
Tabii tabii.
Sonra döndü.
Glasgow Rangers.
İngiltere'den sonra da bıraktım artık, sonu yoktu.
Ya hakikaten çünkü hani bir kadının futbol sevmesi için bir sürü geçerli nedeni olması gerekiyor.
Şöyle spor, ya biz sporla ilgiliyiz. Annem benim eski sporcu, atlet, işte Beden eğitimi öğretmenliği yaptı uzun yıllar boyunca, sonra hani o şekilde devam etti hayatına.
Ama hani atletizm biraz romantizmdir benim için de.
Ben kendim voleybol oynadım, işte okçuluk yaptım, basketbol oynadım, küçükken jimnastiğe gittim filan, hani böyle çeşitli dallarla ilgilenince sporla ilgili bir aile oluyorsunuz.
Ha, eyvallah. Hı hı.
Ve ortaokul yıllarından sonra ben Samsun'da okudum.
Hı hı.
İşte Samsunspor o zamanlar iyiydi. Hani onları takip ediyorduk. Yerel bir takım, işte kendi kentin takımı filan. İşte onları takip ederek, zaten bir taraftan da Fenerbahçe taraftarıyım. Hani kendi takımın var, kendi şehrin takımını destekliyorsun. Okuldaki çevreden muhakkak etkilenmişimdir diye düşünüyorum şimdi dönüp baktığımda.
Peki buradan ekmek yiyeceğini kestirebildin mi?
Hayır, hiç alakam yoktu.
Ama Berfu'nun çok önemli bir özelliği var. Onu ben geçen sene fark ettik program yaparken. Berfu Türkiye'de bir adam konuşurken hiç ondan rahatsız olmayan, hatta az konuşmayı kabul eden, aralara ilginç şeyler sokarak, aa o öyle mi <laughs> filan diyerek konuşandan daha ilgi çeken, hayır ama bir de o var.
Hı hı. Hı hı.
Yani siz bir şey anlatıyorsunuz, Berfu araya yok ya diyor mesela, bir yok ya deyişi var. Sizden anlattığınızdan daha ilgi çekmeye başlıyor. Şeylerle süsleyen, hiç sıfır kompleks.
Hı hı.
Yani o çok konuştu ben kaldım demeyen ve acayip zeki. Yani ben onunla bir ikili program yaptım. İnanamıyordum yani Berfu'nun şeylerine. Yani muazzam, ne deseniz hemen kapıyor filan. Yani özelliği oradan geliyor Berfu'nun.
Yanında küfredilebiliyor mu? Bu çok önemli.
Efendim?
Yani futbol izleyen bir erkek için küfretmek acayip önemli bir şeydir. Berfu yanında küfredebilirler mi?
Berfu her şeyi tolere edebilir.
Rahat mı insan?
Her şeyi tolere ediyor. Müthiş. Ekran yani benim çok beğendiğim ve bu kadar fazla özelliğinden dolayı bence daha önemli bir yerlerde futbol yapması lazımdı.
Hı hı hı.
Ama çok bence fazla özelliği var. Artı o iyi bir şey değil. Yani over'a düşüyor yani.
Hı hı.
Dozun over gibi oluyor. Ama ben ekranda yani ben mesela bir şey anlatıyordum. Berfu bir cümle söylüyordu ya. <laughs> Ha ha yapıyordu mesela. Kopuyorduk orada yani. Onları ama çok önemli yani.
Parçalıyordu değil mi? Tabii canım tabii.
Çok önemli bir özellik yani.
Tabii o şeyin de akışı da hızlı.
Yani benim bu kadar seninle program yaptığım en etkilendiğim insandır Berfu. Keşke bir fırsat bulsak da Berfu'yla keşke program yapsak. Ama kızın şanssızlığı benle yaptı. Paketlendik yani.
Ya abi ama ya.
Hayır.
<laughs> Nasıl bir hayat bu?
Hayır, kızın talihsizliği çünkü ben Sky'dayken işte bir ekip vardı.
Talihsiz.
Barış Tuna ekibi vardı. Onlar bize inanıyordu. Yeni gelen ekip inanmadı. Yani olur böyle işte. Zaten ben de bu %50-50 hani yani iki kişiden ikisi de inanmamış bana. Biri inanıyorsa biri mutlaka inanmayacak. Hani istatistik böyle. İşte bana şey bile dediler. Keşke Rıdvan Dilmen gibi konuşarak bir program yapsın dediler. Biz böyle böyle farklı bir şey yapıyoruz. Tabii gitmedi. Rıdvan Dilmen gibi konuşsan <laughs> dedi adam işte birisi bana, o da yüksek üstte. Ben konuşurum ama biraz beklemeniz lazım işte. Ne kadar? 15 sene falan. Yani futbola <laughs> başlayacağız, Bolu'ya gideceğiz, Fener'e geleceğiz, NTV'ye çıkacağız.
Lakap alacağız. <laughs>
Hayır böyle yani. Ya bu kadar kolay mı Rıdvan Dilmen gibi konuşmak yani?
Hı?
Sonra dedim ki yani madem Rıdvan gibi o zaman Zidane gibi konuşalım, Messi gibi konuşalım, Al Pacino olalım, Robert De Niro. Ne gerek var kendimizi Rıdvan'la sınırlayalım? Yani bu kadar kolaysa bu. Hadi Robert De Niro olalım bu akşam filan. Çünkü siz de biliyorsunuz işte içindesiniz bunu. Yani Robert De Niro'ya diyorlar ki şu berberi oynayacaksın. Adam 6 sene o berberi inceliyor filan yani.
Berbere izliyor evet. Hı.
Biz bir kere tesadüfen Al Pacino ve ekibinle karşılaştık bir yerde. İbrahim Tatlıses'in bir şeyi çalıyordu.
Biz orada Çingenere ve Floransa'daki Çingenere ve bütün o şeylere CD'lerini dağıtırdık İbo'nun. Onları onu ezberletirdik. Türk turistler geldiği zaman söyletirdik veya orkestralara falan. O sarışınsın işte ölürsen mezarıma gelme istemem filan.
Ha ha.
Çok ilginç olurdu o böyle Rönesans şehrinde İbrahim Tatlıses.
İbrahim Tatlıses dinliyorum.
Evet.
Adam piyanoyla ut taksim yapardı ya filan böyle. O arada bir grup dinliyormuş. İçinde Al Pacino da varmış filan. İlgilendiler işte kim bu adam, kim söylüyor filan. Ben de işte dedim İbrahim İbo ne iş yapar? İşte saydık dedik şarkı söyler, talk show, gazeteci, lahmacun yapıyor, senarist film çekiyor, işte oteli var, şusu var falan sayıyor.
Yönetmen.
Adam inanmıyor. Al Pacino da ağır bir adam. Dedi ki dünya tanımalı dedi bu insanı. Dedim bizde çok var böyle bu. Hani, yani bir tek İbrahim Tatlıses, o zaman Yılmaz Erdoğan öyle, diğerleri öyle, işte Şahan öyle, hepsi öyle yani her numara var.
Evet, herkes her şey yapıyordu.
Her şeyi yaparım abi.
Sonra Al Pacino şey dedi, ilk gece, ilk o zaman konuştu yani. Ya dedi ben bir film çekiyorum, 6 sene sürüyor hazırlanması, <laughs> 3 sene film sürüyor, 3 sene de şey sürüyor dedi. Filmden sonra eski halime dönmem çünkü birini canlandırıyorum.
Ondan sonra değil mi? Evet.
Sonra o ruh hastası mesela, onu canlandırıyorsun. Normale dönmen de filan 10 sene sürüyor. Yani böyle işte konu buradan geliyor yani konu zaten. Onun için böyle bağlamak lazım bu olayı. Yani ne anlatıyordum ben?
Ya
Hayır.
<laughs> Sonu böyle bağlandı.
kendini normal hissetmiyorsun.
Efendim?
Evet.
Bize
Sonu güzel böyle
Berfu'dan
şöyle konuş
bağlandı.
bahsediyorduk.
Ha pardon.
dediler diye demiştin.
Ya insan yalan
Rıdvan Dilmen.
Çok iyi.
söyleyince unutulmuş ya.
Rıdvan.
Yani şöyle onu demek istiyorum. Hani bu dediler ki Rıdvan Dilmen gibi konuşmuşsun ya. Bu kadar kolay mı abi Rıdvan Dilmen gibi konuşmak? Yani ya bunu söyleyebiliyor mu televizyon yöneticisi yani? Ah onun gibi konuş. O zaman herkes Rıdvan Dilmen'i dinliyor zaten yani. O zaman Robert De Niro gibi konuşalım. Ne olacak?
Bu paketlenme biraz mutlu ediyor seni galiba ama değil mi? Böyle bir hani beslenmiş gibi hissediyorsun.
Abi ediyor tabii yani paketleyenin kim olduğuna bakıyor tabii. Şimdi burada hayır şöyle yani hani sen de hayatında bir CV'in var senin.
Ha, bir de o da var.
Yani ciddi konuşmamız gerekirse benim bir CV'm var yani.
Hı hı.
Ben TRT'den paketlendiğimde TRT'nin genel müdürünün bir röportajı vardı. Ali Güney'in eski genel müdürü Ali Bey'in. Ali Bey diyor ki İmam Hatip mezunuyum, köy öğretmenliği yaptım. O kadar, başka bir CV'de bir şey yok. Bütün CV bu. Kendi ifadesi yani. Sonra da siyasi tercih.
Hı hı.
Mesela şimdiki genel müdür İbrahim Bey çok başarılı birisi mesela.
Bürokrat oldu.
Ben o dönemde olsam paketlenmezdim gibi geliyor bana yani. <laughs> TRT'nin şu andaki şeyini görünce.
İşletmeci çünkü. Yani.
Ama bizim dönemde şimdi Ali Güney'in röportajı var. Diyor ki İmam Hatip mi? Köy öğretmeniyim. Tamam neredesiniz? TRT Genel Müdürü. Ben de başka bir sürü CV var. Ben kovuluyorum. Yani hani burada bir mantık yanlışlığı var yani.
Kovan da önemli. Tamam, anladım.
Tabii şimdi bakıyorsunuz sizi kovan kim? Çünkü bir yerden kovulduğunuzda etki altında kalıyorsunuz. Bir de eski sevgiliniz arıyor. Beraber olduğunuzda bak gördün mü yine öyle oldu filan. Bir de işte arkada tabii etkileniyorsunuz ya
Hayatı etkiliyor yani.
Tabii canım ya.
ulan yine kovuldun bak ben sana demiştim filan falan. O süreçte hemen şey yapıyordum ben. Kovanın CV'sini kendime bakıyorum. Normal buluyorum yani. Yani
Oo, güzel bir terapi
Tamam sıkıntı yok diyordu.
ama öyle ama yani o şey öyle sonra işte o zamanlar dedikodu falan çıkmış yok.
yöntemi ya. Ha, iyi bir terapi yöntemi.
Onu birisi torpille sokmuş filan. Yok ben işte birini araya sokmuşum oraya girmek için. Sonra ben de şey yani bir torpille bir yere girecek olsanız Önemli bir torpiliniz olsa beni stadyuma yorumcu mu yap dersiniz yani? Beni genel müdür yap derim. Yani genel müdürden daha iyi seviyorum.
<laughs> Yani tabii canım.
Hani o da çok saçma yani.
Mümkünse bakan yap beni yani.
Hani aptal bir adam değil ki ben. Beni ne olur stadyuma yorumcu yap. Olur mu böyle bir torpil ya? Hani vezneye sok, insan kaynaklarına sok denir de torpilli. Yorumcu yap, ben 1,5 saat konuşayım. Madem böyle bir torpil var, girebiliyorum. O zaman şey derim, ben genel müdür olayım.
Başka türlü girerim.
Çünkü genel müdürden daha iyi bir CV'm var.
Yönetim kurulu değil mi?
Ben niye genel müdür olmuyorum? O bakımdan kovulduğunuzda veya paketlendiğinizde paketleyen önemlidir yani bence.
Tabii.
Kimin kovduğu.
Tabii. Peki. <laughs> Dilerim bundan sonra kendini hep iyi hissedersin.